Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden yurdumun üstüne tüten en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak.
O benimdir o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal.
Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım.
Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar.
Benim iman dolu göğsüm gibi serhatim var.
Ulusun korkma, nasıl böyle bir iman boğar?
Medeniyet dediğim tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın.
Siper et gövdeni, dursun bu hayatsızca akın.
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın.
Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı.
Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı.
Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı.
Verme, dünyalar alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda?
Şu heda fışkıracak toprağa sıksan şu heda.
Canı, cananı, bütün varımı alsın da öda.
Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli.
Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli.
Ebedi, yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecde bin secde eden varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım.
Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım.
O zaman yükselene karşı değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal.
Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal.
Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet.
Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.